C H P Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır, Süleyman Soylu ve Sedat Peker hakkında çarpıcı iddiada bulundu. Başarır, katıldığı televizyon programında Soylu'nun Peker'e telefonu takip edilmesin diye sinyal kesici verdiğini iddia etti. C H P Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır, katıldığı televizyon programında organize suç örgütü yöneticisi olmak suçlamasıyla aranan Sedat Peker'in yayınladığı son video hakkında konuştu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yönelik çarpıcı iddiada bulunan Başarır, sen Sedat Peker'e koruma verdin, yurt dışına beraber yolladın. Sen ona çakar verdin, dedi. Başarır, buradan ilk kez söylüyorum. Açıkla ya da istifa et. Jammer, sinyal kesici, verdin sen ona jammer. İki tane, organize suç örgütü pisliği diyor ya. Onun telefonu kayda alınmaması için jammer verdin sen. Sen öyle bir bakansın, açıklamasıyla hedef aldığı Soylu için, sen benim genel başkanımı, pırıl pırıl gazeteleri karıştırma. Emniyetin kayıtlarında var, inkar etme, senin polisin söyledi. Jammer verdin. Niye? Takip edilmesin, dinlenmesin diye. Onurlu bakan, şerefli bakan, haysiyetli bakan. Çık bunları açıkla, ifadesini kullandı.